Didem Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı geceler, nasılsınız?
Merhaba, çok beklediniz. İyi geceler. Can Bey sevmiyor biliyorsun.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Evet biliyoruz. Ee, siz neler yapıyorsunuz? Çekimler nasıl gidiyor?
Çekimler iyi. Ben birkaç bölüm yokum. Sonra sürpriz bir şekilde geliyorum. O yüzden de yarın akşam heyecanla Kuruluş Osman'ın ilk bölümü biliyorsunuz. Bekliyoruz. Sezona başlıyor Kuruluş Osman. Böyle rüzgar gibi esecek. Çarşambayı estirecek.
Cüneyt Arkın gibi usta bir isim de katıldı.
Evet, inanılmaz diyorum ya. Sadece Cüneyt Arkın değil, birçok isim katıldı. Başka bir dizi izliyor gibi. Yani sanki yeni sezonda yeni bir kadro gibi hissedeceksiniz.
Bu arada dikkatimizi çekti. Mekanın içerisinde olmanıza rağmen maskenizi bir an olsun çıkarmadınız.
Evet, <laughs> evet.
Sebebi ne peki?
Ee, sebebi birazcık yani ko- tedirgin olduğum için biraz, biliyorsunuz sayılar azalmıyor. O yüzden de e, insanlara birazcık daha açıkçası örnek olmak için, yani çevreme de söylüyorum sürekli, biraz daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz çember daralıyor gibi hissetmeye başladım son zamanlarda. O yüzden de mümkün olduğunca elimizden gelen eğer maske takmak, sosyal mesafeyi korumak ve hijyense bu üçünü yapmak herkesin görevi diye düşünüyorum.
Peki bu hani biraz daha aşabilir mi? Psikolojik bir soruna dönüşebilir mi sizin için?
Yo, farkındalıkla ilgili bir şey bu. Yapılması, siz de maskenizi çıkartmıyorsunuz işiniz gereği. Ben de yani sette de bu şekildeyiz. Alıştık yani bu şekilde bu hastalığı, bu salgını atlatacağımızı düşünüyorum. Önemli olan bunu herkesin yapabilmesi.
Biz de dedik ki sette çıkabilecek olan pozitif vakalardan dolayı mı acaba önlemleri arttırdı diye düşündük biz de.
E, sette zaten inanılmaz bir önlem var. Sadece benimle ilgili bir sivil yok bu durumun. Çünkü sonuçta orada inanılmaz iki yüz üç yüz kişi çalışıyor. E, o yüzden de önlemler çok önemli. Çünkü bir kişinin olması demek setin durması demek, yayına çıkmaması demek. O yüzden sette ekstra bir durum var. Bir de biz tabii şanslıyız. Ayrı bir platoda çekiyoruz. İnsanların e, evlerine bile toplu taşıma kullanmıyorlar. Yani inanılmaz bir e, şey var, koruma var. O da bize yansıyordur belki.
En, en sonunda bir dolandırıcılığa maruz kalmıştınız. Bulabildiniz mi o sizin? E...
Ben maruz kalmadım, yanlış anlaşıldı. Arkadaşlarımdan para isteyen bir fan sitesi olduğunu görünce uyardım. Dikkat edin dedim. Sizden insanlara, yani ben zannedip para yatırmayın. Ben öyle bir para isteme durumu söz konusu değil diye insanları uyardım. Ben dolandırılmadım.
Yok hayır, hani sizin profilinizi kullanarak insanlardan para istenmiş.
Evet, aynen. Onu engellemek için hesabı şikayet ettim ve insanları da uyardım.
Bir sıkıntı, bir problem yok şu anlık yani.
Yok yok, hayır yok. Tamam.
Can Bey'le nasıl gidiyor birlikteliğiniz, onu soralım.
Çok güzel, çok şükür, çok güzel gidiyor.
En sonunda bir açıklamanız vardı, çocuk istiyorum diye.
<laughs> Yani, hayır, sordular çocuk yok mu dediler. Ben de istiyoruz. Olduğu zaman da inşallah paylaşacağız sizinle dedim.
Yakın zamanda haber alabilir miyiz?
İnşallah kısmet diyorum ya, inşallah olmasını umut ediyoruz. Herkes, isteyen herkese de nasip etsin Allah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.